Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkan. Bugün sizlerle kutu açılımı ile devam ediyoruz. Evet, kutumuzu açalım. Aa, animasyonu kapatmayı unuttum. Bir dakika, oyunun sesini kısayım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Of, Hamada. Yine çok güzel şeyler çıktı. Lin otuz günlük. Güç Oda yedi günlük. Çok güzel coşturuyoruz. Zayt on günlük. Baba çok güzel. Çöp. İşte ya, idare eder. Ejder Sol. O da iyi. Lin yine yedi günlük. O olimpiyat bayrağı. Evet arkadaşlar, yine elli günlük rahat bir hamada çıkardık. Of, otuz günlük takla arkadaşlar. Hadi devam edelim. Bazıları çöp ya. Aslan memesi falan takla varken. Önemli olan güç oda yöneticisi, ejder set, özel kurt yeteneği, güçlü kullanıcı. Oh, çok güzel. Of, olimpiyat bayrağı. Güç oda yöneticisi otuz günlük. Pedro özel eşya paketi. Evet arkadaşlar, şimdi K P kuponundan başlayalım. sekiz bin çok güzel. otuz sekiz bin oldu. otuz dokuz bin. kırk bin. kırk bir bin. Vay anasını arkadaş ya. kırk dokuz. elli. elli sekiz. elli dokuz. altmış bir. altmış altı. yüz altı. yüz on iki. yüz on beş. yüz on sekiz. yüz yirmi altı. yüz yirmi yedi. yüz otuz iki. yüz otuz sekiz. yüz kırk üç. yüz kırk dört. yüz kırk altı. Son üç kutu. yüz kırk yedi.
yüz elli iki. yüz elli iki, yüz altmış. yüz altmış bin iyi. Şu an direkt şeye geçelim. Yılbaşı kutusu. Çılgın kurt yetenek geliştirme. E K G L. Buzkurt yetenek geliştirme. Christopher Smith çok güzel. Sezate çöp. Çılgın kurt. Mor pençe. Ejder Sol on beş. Buzkurt yetenek geliştirme iyi. Deli. Of, Pedro Gomez on beş gün. H K G L yedi gün. Abi şu bir saygı sayısı çıksın ya. Mor pençe. Arkadaşlar iki binlik kutuya mor pençe koyuyorlar anasını satayım. Anlayamadım ya. Çılgın. Terek atmayı yavru çılgın. Elleri G L. Son kutu Zeki Kurt. Ivano on beş gün çok güzel. Hemen platin'e geçelim. U S F kırk. Yakın zamanda yine arkadaşlar kutu açma videoları gelecek.